Artemisia Gentileschi, on yedinci yüzyılın erkek egemen sanat dünyasında büyük başarılar elde eden bir sanatçıdır. Cesur kadın figürleri ve dramatik sahneleriyle tanınırken, aynı zamanda cinsiyetçi engellere karşı mücadelesiyle de bilinir. Artemisia Gentileschi, sekiz Temmuz bin beş yüz doksan üç tarihinde Roma'da doğdu. Babası Orazio Gentileschi, bir ressamdı ve Artemisia'nın sanat eğitimine önem verirdi. Artemisia'nın annesi Prudentia da sanata ilgi duyan bir ailede yetişmiştir. Artemisia'nın eğitimi, babasının ona sanat öğretmesiyle başladı. Daha sonra Agostino Tassi adlı bir ressam tarafından resim yapma teknikleri konusunda eğitildi. Ancak Tassi, Artemisia'ya cinsel saldırıda bulunduğu için dava edildi. Tassi tutuklandı ancak hiç çekmemiş olduğu bir yıl hapis cezası aldı. Buna karşılık duruşma sırasında Gentileschi, doğru söyleyip söylemediğinden emin olmak üzere Roma mahkemeleri tarafından hem küçük düşürüldü hem de kendisine işkence edildi. Artemisia bu travmatik deneyimiyle genç yaşta mücadele etmek zorunda kaldı. Artemisia Gentileschi, cinsel saldırı davası ve mahkeme süreciyle tarihe geçti. Dava sırasında Artemisia, cesurca ifade verdi ve Tassi'nin suçlu bulunmasına yardımcı oldu. Bu dava, onun hayatının ve sanatının ilerleyen yıllarında etkisini sürdürdü ve birçok eserinde kadın gücü ve adalet temalarını işlemesine neden oldu. Sanatçı, hayatı boyunca Roma, Floransa, Venedik ve Napoli gibi İtalya'nın farklı şehirlerinde yaşadı ve çalıştı. Napoli'de uzun bir süre yaşadı ve burada en tanınmış eserlerini üretti. Sık sık erkeksi bir yetenek olarak görülen şeye sahip olmakla eleştirilen Artemisia, on yedinci yüzyıl İtalya'sında ciddiye alınan tek kadın sanatçı oldu. Floransa'daki Accademia del Disegno'nun ilk resmi kadın üyesi olarak kabul edildi ve tüm Avrupa'da daha da tanındı. Artemisia Gentileschi'nin eserleri, dramatik sahneleri ve güçlü kadın figürlerini vurgulayan barok tarzının özelliklerini taşır. Mitoloji, dini konular ve tarihsel sahneler gibi çeşitli temaları işlemiştir. Sanatçının resimlerinde dramatik ışık ve gölge kullanımı dikkat çeker. Bu, sahneleri daha etkileyici ve duygusal hale getirir. Artemisia Gentileschi'nin en ünlü eserlerinden biri, Yorgun Judith adlı tablosudur. Musevi kadın kahraman Judith'in, kendisine tecavüz etmeye çalışan Asurlu tiran Holofemes'in başını kesmesini gösteren bu resim, sanatçının kendi acısının güçlü bir ifadesidir. Bu betimlemenin, onun için psikolojik olarak, intikamını alabilmenin bir yolu olduğuna inanılmaktadır.
Bir diğer bilinen eseri ise, resmin alegorisi olarak otoportredir. Tablo, kadınların nadiren iş bulduğu, hatta işleriyle tanınmadığı bir dönemde nadir feminist temaları sergiliyor gibi görünmektedir. Gentileschi'nin sanatın özü olarak kendini tasvir etmesi, o dönem için cesur bir ifadeydi. Ancak bugün tablo, Gentileschi'nin gençlik yıllarındaki sıkıntılı deneyimlerini yansıtan daha dramatik ve ham sahnelerinin gölgesinde kalmış durumdadır. on yedinci yüzyıl İtalya'sında ciddiye alınan tek kadın sanatçı olan Artemisia, ölümünden sonra adı karanlığa gömülmüş ve eserleri çoğunlukla babasına ya da diğer sanatçılara atfedilmiştir. Günümüzde ise sanat eserleri hala dünya genelinde müzelerde sergilenmekte ve büyük bir ilgi görmektedir.